Narin Güran cinayetinde katil zanlılarından biri olan amca Salim Güran'ın en net kamera kaydı ortaya çıktı. Eğer Tutmaz Deresi'nde Salim Güran'ın ve onun işçisi olan R.A.'nın ifadesinde dikkat çeken ayrıntılar ortaya çıkmıştı. Aile sürekli ifade değiştirip cesedi taşıyıp dereye gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ı işaret ederken, Salim Güran'ın o gün neler yaptığını işçi R.A.'ya sorulduğunda saat 17.00 sıralarında Salim Güran üzerini değiştireceğini söyleyerek yanından ayrıldığını söylemişti. Tespit edilen R.A. ile Salim Güran'ın arasında geçen telefon kayıtlarında oradaki yamacın dibinde bir şeyin düşmüştür. Yamacın köşesi taş, biri yerde. R.A. tamam henüz bende değil, daha ölmemiş konuşmaları yer almıştı.